Arkadaşlar, montaj yapmadan önce sizlere bilgi vermek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz 48 ledimiz var. Kedi gözü, ışıklı reflektör. İşte arka 9 modlu çakar. Işıklı marin tuşlar. USB'miz var burada, görüyorsunuz. Çift çıkış QC 3.0. Orijinal sokete takacağız. Şimdi sis farlarına gelelim sıra. Sis farlarında bu ürün delici arkadaşlar. Yani uzağa destek. Bakın şöyle çok güçlü power yeni nesil ledleri var. Kasa ve kablolama kalitesi premium. Oldukça ağır zaten. Mesela şöyle. Halka ayak uygulaması yaptım ben buna. Önden hazırladım. Boruya takacağız çünkü. Yakına destek olarak da bu bizim en çok tercih ettiğimiz mercekli fiyat performans ürünü olan ürünü takacağız. Bunun da kablo kalitelemesi güzel. Alüminyum kasa, çift renk. Yakın ve uzak olarak montaj yapacağız. Şimdi montajla ilgili ikinci konu, yakın fara destek olan bu ürünü fara yakın takacağız. Koruma demirinde farın altında duracak. Bu ürün de aşağıda duracak. Bu ürün yukarıda olur mu sorusuna cevap olur ama tam randıman alamayız. %100 performans almamız için yakın farların yukarıya, fara yakın bölüme montajlanması gerekmektedir. Bu zaten noktasal el feneri gibi aydınlatma yaptığı için bu ürünün aşağıya da taksak olur. Zaten bunun amacı şöyle tuttuğum zaman karşıya atacak. Bu aşağıda da olsa atar, yukarıda da olsa atar. Fakat bu ürün aşağıda olursa karşıda yatay bir ufuk çizgisi oluşturacak ya. Onu aşağıdan attığında biraz karşının gözünü alır ve ışığı tam yolda göremeyebiliriz. Fakat fara yakın olduğunda şöyle direkt önümüzü aydınlatacaktır. O yüzden bunu fara yakın takıyorum. Onun sebebi bu. Hazırladım ayağını, bağlantılarını. Diğer tek tuşumuzu da tamam, onun da bağlantısını, lehimlerini yaptım. Bakın hepsi lehimli. Birazdan makaronu geçecek. Tıpkı şunun gibi makaronlu olacak. Hepsi korumalı, muhafazalı ve güvenli. Bu şekilde ısıya dayanıklı malzemelerimiz var kablolarda. Şurada da görüyorsunuz rulo olarak. Hepsinin montajını güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yapacağız. Bakın ben kendi arabamı bile tesisatını yaptım. Burada koltuğun altında ısıtıcı, 12 volt, 220 volt, USB çift çıkışlı. Marin tuşlar var altında, görüyorsunuz.
Hem voltaj hem USB. Bunları kendim yaptım. Bunu dekopajdan kendim kestim. Elektrik işlerini seviyorum. Yani burada vermek istediğim konu fikir. Kendinizden çıkmalı, özgün olmalı ve severek yapmalısınız. Bakın koltuğun altına da yaptım, çift akü var. Çift akünün kontağı da orada. Koltuğun altında ikinci bir akü mevcut. Burada. Şimdi kendi konumuza dönecek olursak motosiklet aksesuarlarında da güzel bir kablolama yapacağız. Sorunsuz şekilde çalışacak. Allah'ın izniyle. Hadi başlayalım. Malzemelerimi hazırladım. Arkadaşımın gelmesini bekliyorum. Birazdan başlayacağız. Olaylara vakıf olduğumuz için hemen hasar vermeden sol tarafı, üst bakalitleri söktük. Bagaj açmanın montajını yapacağız. Onları yaparken çekemiyorum. Fırsatım olmuyor. Bitmiş halini hep birlikte göreceğiz. Motorumuz böyle. Uşak'tan geldi. Çok güzel. Başlıyoruz. Yine orijinal aksesuar soketinden bağlantı yapacağız. Kesme biçme yapmayacağız. Evet, bütün sistemi soketli demiştim. Şimdi size anlatayım. Orijinal aksesuar soketini enerji hattı için aldım. Sis farı şöyle kablosunu çektim. Bakın sis farımız burada. Kablosunu çektim. Bu da tamam. Diğer yukarıdaki sis farını da anlatayım. Onun da şöyle yakından yine gösterecek olursak. Bu da yine soketli. Evet, Uşak'tan gelen Süleyman abimin bu güzel Bordo motosikletine yaptığımız ekstraları göstermek istiyorum. Motorumuz 2024 model. Hemen koruma demirinin üst kısmına yakın fara destek amaçlı mercekli bir sis farı montajı yaptık. Alt tarafta da ayak kullanarak uzak fara destek delici ürün kullandık. Çok kaliteli premium bir malzemedir. Noktasal aydınlatma yapar ve ileriyi gösterir. Bunu sapa köy yollarında, dağ yollarında, karanlık otoyollarda kullanabiliriz. Kablolamayı göstermek isterim. Takip edin parmağımın ucundan. Orijinal tesisatla birlikte geliyor. Soketli bir şekilde, bakın orada soket var. Motorun kablo ağacına dahil oluyor. Hepsi soketli. Bu da soketli. Videonun arasında size göstermiştim. Bu şekilde dörtlü sis farı montajını bitirmiş olduk.
Dördünü birden yakıp size nasıl olduğunu göstereceğim. Ayarlarını yapacağım. Konsolu da göstermek istiyorum. Konsolda iki tane marin tuşumuz şurada. Sağ baş parmağımıza yakın olan uzun farı açma kapamak için. Gerektiğinde hemen kapatayım, karşıyı rahatsız etmeyeyim dedi. Çok mantıklı bu. O yüzden uzak farı açıp kapatıyor. Şu bagajı açıyor. Bu da yakın farları açıyor. Şimdi bir kontağımızı açalım. Evet. Bu soldaki mavi ışık devamlı yanıyor. Bagaj açma biliyorsunuz. Çok pratik bir şekilde bagajımızı trafikte de olsak açabiliyoruz. Açmışken size USB'yi de göstereyim. Burada ışığı da yanıyor. Çift çıkışlı Type-C'li. Burada zaten kare bir delik var orijinalden. Oraya takıyoruz. Sağ tarafta bulunan tuş yakın fara destek. Pardon, uzak fara destek. Yani alttakiler. Alttakileri yaktığımda göstergedeki sis farı ikonu aktif oluyor. Şu tuş aktif oluyor. Diğer 8 milim cıvatanın altına bağladığımız tuş ışığı yanıyorsa yanıyor demektir. Bu da yakın fara destek. Bakın gündüz gözüyle bile saat şu anda 12. Görüyor musunuz yoldaki farkı? Çok güçlü mercekli bir ürün. Bu şekilde. Işığını biliyorsunuz, benim kıyaslama videomda 1 numara olan bu. Alt tarafı da açalım. Evet, dörtlü sis farı. Henüz ayarlarını yapmadım. Kıyaslama videosunda bu 1 numara olan, bu da 2 numara olan ürün. Karanlık bir yolda çekmiştim. Birlikte çalışabiliyorlar bu şekilde. Mermi gibi oldu. Arka tarafa geçelim. Arka tarafta da burada bulunan 48 led montajını yaptık. Çakar yapıyor. Fren yaptığımız zaman da uçak kanadı yapıyor. Şöyle göstereyim.
Çakarını yapıp duruyor. Bunun 7 farklı modu var. Çok da kuvvetli. Ben buradayım diyor. Fren yapıyorum. Frenden çektim. Bu sürüş halinde bu şekilde çakar yapıyor. Orijinal kedi gözünü söktük. Bunun yerine taktık. Birebir oluyor arkadaşlar. Ekstradan bir şey delmiyoruz. Az önce uzak lensle çektiğim için buraları odaklayamıyorum. Şimdi netleyebilirim. Şöyle karanlık yapınca tuşları görüyorsunuz. İkon da burada. İkonumuz da burada. Dörtlü sis farı. Gayet güzel. Ben beğendim. Kablolamadan da bahsedelim. Karanlık videolarımda anlatamıyorum. Şimdi kablolamadan bahsetmek gerekirse ilk başta şuradan başlayalım. Şimdi burada sonuçta bir tuş var. Tuşlar buradan çıkacak. Tesisata dahil olacak. Bir bakalım nasıl olmuş. Bir kere Honda'nın bıraktığı orijinal klipsin içinden geçmiş. Koruyucu makaronlarla birlikte 125 derece dayanıklı klipslemişiz. Oradan maşanın içinden. Bunları böyle çekip anlatabilecekler varsa onları tebrik edin. Yaptığı işi arkasındadır demektir. Buradan gelip şasenin içine giriyor. Direksiyonun hiçbir şekilde kısa devreye mal verecek, risk oluşturabilecek bir durum yok. Sağ taraftan gelen iki tane sis farı içinde flaşımı açıyorum. Şu Honda'nın orijinal klipsi. Bakın orijinal bir klips. Üstünde boya var zaten. O klipsi açıp tekrar içinden geçirip yine şasenin içinden güvenli şekilde sol tarafa atlıyorum. Sol taraftan çıktım. Yine gördüğünüz gibi koruyucular var. Klipsle birlikte, tesisatla birlikte oradan içeri giriyor. Orijinal aksesuar soketi kullanıyoruz. Kesip biçmiyoruz. Kaportayı söküp yapılan bağlantıları inceleyebilirsiniz yani. O derece ben güveniyorum. Güzel bağladım. Sorun yok.
Motorun sahibi de neler diyor, onları da bir dinleyelim ve kendisini Uşak'a doğru yolcu edelim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Aydın'a Efe Bezek kardeşimizi ziyarete geldik. Peki bu ziyaretimizin sebebi neydi? Görmüş olduğunuz gibi 2024 model Honda nc750X motosiklet sahibiyim. Motosikletimi çok seviyorum, çok da memnunum. Benim gibi bu ve benzeri motosiklet kullanan herkesin de motosikletlerini çok sevdiğine eminim. Tabi bu sevginin getirdiği bazı şeyler var. Motosikletimizi kullanırken bir takım ihtiyaçlar beraberinde geliyor. Yakın zamanda yaşadığım bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Aslında bu olay benim burada bulunma sebebim. İki arkadaşımla birlikte Murat Dağı'nda bir şelaleyi görmeye gidecektik arkadaşın tavsiyesiyle. Gündüz yola çıkıp güzel bir yolculuktan sonra şelaleye ulaştık. Ancak dönüşümüz karanlığa kaldı. Akşam saatlerinde dönmek zorunda kaldık. Bu motosiklet her ne kadar tüm donanımlarıyla çok iyi seviyede bir motosiklet olsa da maalesef o yolculuğum esnasında fark ettiğim bir şey var. Aydınlatmaları oldukça yetersiz. Beraberimde bir tane daha aynı motosikletten kullanan arkadaşım vardı. Onun yanında bir tane de Aprilia Tuareg 660 kullanıcısı bir arkadaşım var. Aprilia kullanıcısı arkadaşımın motosiklet farları çok iyi durumdaydı ve gece görüşü gayet başarılıydı. NC kullanıcısı arkadaşımın da motosikletini ikinci el alırken daha önceki kullanıcının üzerinde sis farı taktırmış olması nedeniyle görüşle ilgili hiçbir problemi yoktu. Ancak ben orijinal farlarımla onlarla birlikte seyahat ederken kesinlikle çok büyük sıkıntı çektim ve arkadaşlarımdan rica ettim, siz benim önümden gidin, ben sizin farınızın aydınlattığı yeri görerek arkanızdan geleyim dedim. Yani bunu demek zorunda kaldım çünkü inanın gece koşullarında seyahat ederken bu motorun aydınlatması çok çok zayıf. Özellikle karşıdan bir araç gelirken onun ışığı gözünüze geldiğinde görüş neredeyse sıfıra iniyor ve gece yolculuklarında biliyorsunuz yollarda neyle karşılaşacağımız hiçbir zaman belli olmuyor. Bunun da hayati derecede önemli olduğunu ve risk taşıdığını düşünüyorum. Hiçbir şey canımızdan daha kıymetli değil. Gece de gündüz gibi yollarda neler olup bittiğini net bir şekilde görebilmek bizim can güvenliğimiz için son derece önemli. Bu nedenle ben motosikletime daha güçlü aydınlatmalar taktırmayı uygun buldum ve Efe kardeşimle tanıştım, sohbet ettik. Kendisiyle yanına gelmeden önce çok dostane bir hava, çok dostane bir atmosfer oluştu. Güzel bir sohbetten sonra bugün ziyaretine geldim. İstediğim her şeyi benim tahminimden çok daha büyük bir titizlikle, mükemmel ince detaylara girerek tertemiz yaptı. Aydınlatmaları beraber kontrol ettik. Hepsi harika. Bunun yanında motosikletimiz arka kısmında gece yolculuklarında arkamızdan gelen kişinin bizi fark edebilmesi için bir stop lambası daha ekledik. Aynı zamanda NC'lerde biliyorsunuz diğer motosikletlerden NC'yi ayıran Mükemmel bir detay var. Depolama alanımız. Bundan hepimiz çok memnunuzdur eminim. Ancak depolama alanında şöyle bir detay var. Az önce gösterdiğim şu marin tuşlar vasıtasıyla depolama alanımızı açabilme imkanı sağladı Efe kardeşim. Biliyorsunuz daha önce kontağı kapatmadan hiçbir şekilde anahtarı alıp buraya takmayınca biz bu bölümü açamıyorduk. Ancak burada görmüş olduğunuz basit bir tuş vasıtasıyla şu anda rahatlıkla bunu açabiliyoruz. Tek bir dokunuşla bagajımız her koşulda bize hizmet verebiliyor. Bence bu da çok büyük bir kolaylık. Bunun yanında marin tuşlarımızda uzun ve kısa farlar için isteğimize bağlı olarak hangi tuşa hangi farı atamak istersek Efe kardeşim bunları da istediğimiz şekilde ayarlıyor. Ben kesinlikle buraya gelmiş olmaktan son derece memnunum. Biliyorsunuz ürün her yerden her koşulda satın alınabilir. Ancak günümüzde belirleyici olan şey hizmet kalitesi. Ben de buna çok önem verdiğim için Efe'yi ziyaret ettim ve bu ziyaretimden son derece memnun kaldım. Ben başkalarının videolarını, yani Efe'ye bu işlemleri yaptıran başka kişilerin videolarını izleyerek beğendim ve bugün buradayım. Umarım sizler de bu videoda anlattıklarımdan olumlu kanaat edinirsiniz. Kesinlikle pişman olmayacaksınız. Hepinizi Efe Bezek'e bekliyoruz.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim abi. Ben de senin gibi değerli birini tanımış oldum.
Teşekkür ederim.
Ayağına sağlık. Güle güle kullan.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.